Bölüm 11. Pengu ile ailesi. Pengu evde tek başınayken hırsız girecek. Oğlum ben anneannen ölmüş işte, o yüzden ben dedenlere gideceğim. Sonra geleceğim. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Neyse oğlum, ben gidiyorum hemen. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Pengu evde tek başına kalmıştır.
Babam gitti. Neyse bu sefer süsleme falan yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece oturup öyle dı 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 müzik dinleyeyim ben belki. Neyse müzik dinleyeyim. Bir de dur işte ne gerek var müziğe be? Direkt şey yapayım. Kendim şarkı söyleyeyim. Şarkı söyleyeyim hemen.
Benim adım Pengu.
Kutuplar evimdir. Kutup ayısı düşmanım, balıklar yemimdir. Balinadır ölümdür. Kutup ayısı da yer. Beni de yerse giderim YouTube'dan. Şimdi şarkı koydum değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi hiçbir şey yapmayayım. <laughs> Ha ha ha, Pengu aşağımda. Şimdi hemen onu bıçaklayacağım.
Hayır, kamera kayıtlarında hırsız görünüyor. Hemen onu kurtarmalıyım. Hemen AFAD ve acil durum ekiplerini yolluyorum. Jandarma ve polisi yolluyorum. Oh, rahatım, hemen şeyin neydi? Jandarma ve polis, işte jandarmayı çağırdım. Ve jandarma Pengu'nun evine yaklaşmıştır. Herkes ateş etsin şu hırsıza. Hırsızı yendik. Cesetleri taşıyın.
Oh be jandarmalar, hayatım kurtuldu. Ne zaman babam gelecekse artık. Bu kadar olaydan sonra babam geliyor. Eh eh eh. Aa, aklıma bir şey geldi acaba. Bu anı kutlasam mı? Kutlayayım bari. Evet, şimdi sayın özel şarkımızı açıyoruz.
Oy ay oy ay oy ay oy ay. Oy ay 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 oy ay. Oy ay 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 oy ay. Neyse ben sizi yüzümüzü döneyim, yüzümü döneyim. Neyse yeni şarkı açayım. He, aradığım şarkı dur. Hemen başlayayım şöyle. Şöyle dur. Aha. Ah, basılmıyor be. Konumuz gelmiyor. Neyse bir tane şarkıya tıklayayım öyle. Tıklanmıyor bunda da. Heh, aradığım şarkıyı açabildim. Neyse bu da şarkıymış ya, dur. Hemen değiştireyim. Dı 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 dı.
Hey beller bellerde, bellerde bellerde, kengere gidende, gidende gidende, çatlamış evelik, biçende biçende, yeminlik toplamış, kengürde kengürde, ne hoş olur yiyende, yiyende yiyende, ne hoş olur yiyende, yiyende yiyende.
Çok güzelmiş bu şarkı. Evet. Değiştirsem mi acaba? Değiştirebilirim. Aa, ne düşüneyim. Aa, bu. Şarkıyı bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Ben şarkı söyleyeyim. Güvenemem şerbetine bağına. Tek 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 tek. Umudum yok bugün ile yarına. Tek tek tek. Toprak beni basacak bayrağa. Oy. Adaletim bu dünya. Diye verdin dema dünya. Kötüleri silsen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletim bu dünya. Ne verdin deva dünya. Kötüleri silsen dünya. İyileri öldüren dünya. Cık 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 cık.
De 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 de.
Ne insanlar gelip geçti
kapıdan. Neyse, bu kadar şarkı yeter. Başka şarkı açayım. Hemen sesli söylesem mi acaba? Düşüneyim bir şarkı. Buluyorum. Buldum. Penguen şarkısı. Hemen yapıyorum. Hemen dur. Penguen şarkısı. Penguen şarkısı çıktı.
Paytak paytak yürüsün, koşamazsın ki. Yüzer yüzersin ama uçamazsın.
Dur ya. Bak şu daha güzel olabilir.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi penguenleri sayalım.
Ya böyle bebekçe şarkılar ne ya? Ben bebek değilim. 7 yaşındayım. Bebekçe şarkılar çıkıyor. Neyse, penguen şarkısı demeyelim. Of, çok sıkıldım ya. Öf öf öf. Babam ne zaman gelecekse. Babam 2 saattir gelmiyor ya. O ben sesli söyleyeyim. Kapalı kapılar olabilir. Allah beni pulla beni olsun. Tamam, Allah beni pulla beni. Hemen sesli söylüyorum. Allah beni pulla beni. Çıktı. Dat, dayat, dat, dayat, dat, dayat, dat. Ay ya beni, punya beni. Neyse be. Bir adı Hola Coğuş söyleyeceğim. Ceza. Ceza, ceza, ceza. Ceza söyleyelim bari. Şu. Bunu biliyorsunuzdur.
Koydum nokta Berkson, ben bunu bilmem albüm değil. Belki Alton değil, bir albüm peki bu ne söylüyor ya? Bu kadar hızlı söylüyor.
Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız Razı ve de Muhammed Ali gibi gelir razı.
Bu kadar hızlı söylüyor.
Bana bak beni gör beni ölmez. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenim canına girecektir ey bebeğim mikrofon.
Neyse ben dinleyelim.
Sen şunu ben onu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak her gel menemen kıvamı bak çık gelemem.
Ben düştümü görmezsem, düşman postumu yaşayamazsam, rüzgar gibi yaşamazsam, ölmezsem, kalbimi geri görmezsem, sen beni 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 yürüme yürüme kendimi amacımı gibi ay ben derdi, rüyaları derdi, mahallesi, gök karısı, İstanbul Kaybar okuldan çıktı, baba hep işte başlar dışı, mama mama mama, I for you getirsin bana. Neyse ya, bu ne şarkıymış, çok hızlı.
İhtiyacınız var mı yardıma?
Benim şöyle işim var. Neyse ya, şarkıyla geçirdik bu videoyu da. Babam da hala ere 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 yemek yiyordu.
Hadi kamil ol.
Neyse ben sıkıldım, şu şarkıyı da kapatayım. Babamın gelmesini bekleyeyim.
Bir iki saat sonra. Oğlum geldim şimdi.
Kaç saatte bekliyorum seni ya. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.